Saçların ıslanır, ellerin bana bağlanır Utanır söylemez, diz çöküp sana yalvarır Dudakların bana nasıl da yakınken öyle Bu rüyadan biri, biri beni uyandırır Saatler geçmiyor, bu rüzgar artık esmiyor Bana senden kalan Hatıralar da yetmiyor, ellerim üşüyor Fotoğraflar konuşmuyor, bu zalim dünyada Hiçbir şey beni ısıtmıyor, bir sahne kurmuşum Kadıköy'de buluşmuşum, seninle ağlayıp Saatlerce konuşmuşum, verdiğim sözleri Birer birer unutmuşum, üzgünüm sevgilim Düşlerimle savrulmuşum, bu da bu karları nasıl taşır anlamadım Ben bir kez vuruldum Bir daha hiç kalkamadım Sevmeyi denedim Afalladım afalladım Denediğim olmadı Hiç kimseye inanmadım La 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 ustayım hiç kimse gelmiyor Bırak beni konuşayım en azından bugün Bugün de sonbahardayım soracak olursan Ben şimdi uzaklardayım ah canım sevgilim Derin bir okyanustayım hiç kimse gelmiyor Bırak beni konuşayım en azından bugün Bugün de sonbahardayım soracak olursan ben şimdi uzaklardayım ben sana gel dedim İçimde kaybolan papatyalarda gözlerim. Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim Hayatı kahrolan gibi Gurur ayaklar altına alınmış biri gibi Ben sana gel dedim İçimde kaybolan papatyalarda gözleri Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim Hayatı kahrolan gibi vurur o ayaklar altına alınmış biri gibi Lalalalalala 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 Ben sana gel dedim, içimde kaybolan papatyalardı gözlerin Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim. Hayatı kahrolan gibi gururu ayaklar altına alınmış biri. Gibi.